Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İstanbul Senin uygulamasında otobüsümü inceleyeceğiz. E, biliyorsunuz İstanbul Senin uygulamasında eczaneler, İ B B Wi-Fi, otobüsüm, Genç Üniversiteli, Beltur gibi hayatımızı kolaylaştıracak uygulamaların hepsi bir araya toplanmış. E, otobüsüm uygulaması Mobi İ E T T genelde çok donuyor. Burada otobüsüm uygulamasını kullanmak e, mantıklı. E, sadece yapmanız gereken e, bineceğiniz e, durağın yerini tespit etmek. O durakta hangi otobüsler geçiyor? E, binebileceğiniz otobüsü e, kaçta geleceğini zaten öğrenebiliyorsunuz. Burada mesela Boğazköy yönünden gelen araç. Şurada Boğazköy yönü yazan yere Bakırköy. Bakırköy yönündeyseniz e, şu an Şirinevler'den hareket ediyor. Siz Kuleli durağında olabilirsiniz. Kuleli'ye doğru geliyor. E, uygulama arayüzü çok güzel. Şu an saat gece on otuz dokuz olduğu halde bütün e, kalkışları nereden ne zaman geçeceğini gösteriyor. Yönleri de kolay. Bineceğiniz Boğazköy yönü olabilir, Bakırköy yönü ol-, olabilir. Gösteriyor. Ayrıca e, favorileri de ekleyebiliyorsunuz. Bindiğiniz, her gün kullandığınız hatları yüz kırk altı yazan yerin yanına yıldıza bastığınızda sizin hattınız, otobüsünüz farklı olabilir. E, favorileri ekleyebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken uygulamayı İstanbul Senin uygulamasını Play Store'dan indirip otobüsüm hayatınızı kolaylaştıranlar yazan yer, yere tıklayıp otobüsüme e, bağlanmak. Otobüsüm uygulaması e, çok güzel bir uygulama. Duraklar da zaten eklenebiliyor favorilerde. Ben şu anda iki tane ekledim. Üçüncü çok kullandığımı da favorilerime ekleyeceğim. yüz kırk iki B. Sadece yapmam gereken ismini yazmak ve yüz kırk iki B üstte yazan yere yıldıza tıklamak. Böylece favorilerime eklemiş oluyorum. Ayrıca olduğunuz yerde mesela örnek veriyorum H S biri de favorilerime eklemiştim. Kuleli'deyiz. E, Kuleli'den kalkan otobüsleri, yaklaşan otobüsleri kaç dakika sonra geleceğini de gösteriyor. E, burada konumumuz açık olacak sadece. Yapmamız gereken e, konumu açmak. Ayarlar kısmından konumu açarsak zaten gelen otobüsleri, seferleri takip edebiliyoruz. E, olduğumuz durakta zaten tüm otobüsler diyoruz. Burada bu duraktan hangi otobüsler kalkıyor onu da gösteriyor. Yaklaşan otobüslerin dakikasını gösteriyor. E, favorileri ekleyebiliriz ayrıca. Sadece otobüs değil, e, durağımızı da favorilere ekleyeceğim. Kuleli durağına yıldızı, yani yıldıza dokunduğumuzda mavi yanıyor. Favorileri eklemiş olduk. E, Kuleli'den gelen yönden gelen e, seferleri de görebiliyoruz. Şimdi benim normalde gün içinde Şehit Serdar Gökbayrak'ta inişim oluyor. Buraya gelen otobüsleri de gösteriyor. Buradan kalkan otobüsleri de gösteriyor. Buraya da favori ekleyebilirim. Buradan da çünkü dönüşü buradan dönüyorum.
Burada bildirimler var. Bildirimler duyuru oluyor. Otobüsler bazen sefer yapmıyor. Seferler iptal oluyor. Şu üstte e, zil olan yere basıyoruz. Yanda konum bilgisi var. E, hangi konumdayız? Konumlarımız neresi? Burada zaten gösteriyor. Buraya dokunduğumuzda konuma Kanuni Sultan Süleyman yönüne gidiyormuş. Nerede? Otobüsüm hangi konumda herhalde? Aynen öyleymiş. Hareket ettiğine göre şu an iki tane otobüs hareket ediyor. H S bir hattına ait. Bu da güzel bir şey. Durağı, başlangıç durağı. Ne diyor? Kanuni Sultan Süleyman. Küçükçekmece. Evet. Bunları gösteriyor sırayla. Hastaneye gidiyor. En son durağı şehir hastanesi demiş. Ee, uygulama. İstanbul senin uygulaması. Hızlı bir uygulama. E, Mobi İ E T T'den daha iyi diyebilirim. Mobi İ E T T de gerçi İstanbul Belediyesi'ne ait bir uygulama. Sadece durak ya da hat yazacağız. Ben şimdi bir hat daha ekliyorum. yüz kırk iki A. Bunu da favorilerimize ya da yüz kırk ikiye ekleyebiliriz favorilerimize. Yıldıza dokunuyorum yine. Şu an sefer saatlerini de öğrenebiliriz. Şu an buradaymış. Tek yapmamız gereken, yani uygulamayı biraz kurcalamamız gerekiyor tabii ki. Otobüsüm nerede uygulaması. Paylaşabilme kısmı. Hat kısmı var. Burada şu anda gösterdiği hatlar. Durak sayılarını da gösteriyor. Yani daha çok da geliştirilebilirmiş. Beğendim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.